Hani saf düşlerin buluştuğu bir yer vardır. Kalp mi derler bilmem. Söküp attılar. Yokluk hissediyorum. Büyük bir derinlik. Kayıp mı oluyorlar bilmem. Hani hiç hissetmedim değil. Hissettirmediler diye değil. Oynadılar mı desem ne desem. Kendim bilmiyorum ki başıma gelenleri. Gözlerim boyalıymış meğer ki toz pembe renklerle içim içime sığmıyordu. Bir gülüşün için ben neler vermedim, neler feda etmedim. Meğer neler kaybetmişim. Bir çiçek takmışım aklıma. Onun yoluna giderken neler ezmişim aslında. O yola değmez olan çiçek kaybolmuş. Dönüşte ezilenleri gördüm yeniden filizlenirken. Ama boyunları büküktü bana karşı. Bakmıyorlardı bana. Ya Rabbim, neler yaptım ben hayatımda. Adam olmaya çalıştım ama ne kazandım? Avucum boş, kafam ağır, kalbim ise kayıp. Benden ne olsun bu saatten sonra? Benden ne olacak ki senden sonra? Bir daha yüzüne bakamam ki. Gözlerim baksa bile sakınan gururumu görmezsin sen tabi. Gözlerimin boşluğunu hissedersen ses çıkartma. Sadece şunu bil ki ölümlü dünya. Sen her şeyimi öldürdün. Gün gelecek ki seni de öldüren çıkacak karşına. Hani demiştim ya, başka bir sen hiçbir zaman olmadı. Doğru, hiçbir zaman. Beni böylesine yıkan, beni böylesine mahveden olmadı. Bazen gecenin sessizliği sindiğinde üzerime ağlamıyorum ama yapboz gibi döküldüğümü hissediyorum. O aynı gecelerde sana kurduğum düşleri, hayalleri teker teker gömüyorum. Unutamam. Unutmayı bilmediğim için. Sevmeyi de bilmiyordum, sen öğretmiştin. Nedenini bilemiyorum ama herhalde beni ilk defa yerde görmek için. Aferin. Aferin, başarabildin. Bundan önce başka bir sen yoktu. Beni bu duruma sokan, benimle böylesine dalga geçen. Benim de korkum vardı ama sen gerçek bir şey değilmişsin ki, var olmayandan neden korkmuşum ki? Sence senin adın bir gözyaşıma değer mi? Sen içimde bir ok olmuşsun, tüyünde adın yazılı. Nereye çeksem kan kaybı. Bu ok içimde kalsa rahat durmaz. Tüyünden aşağıya damlar cansız kanım. Cansız gözyaşlarım yalnız akıyorlar, yapayalnız. Sence senin ismin bir tanesine değer mi? Bilemiyorum.